Koronavirüsle mücadele kapsamında on yedi günlük kısıtlama sona erdi. Kısıtlama sonrasında on yedi Mayıs bir Haziran tarihleri arasını kapsayan iki haftalık kademeli normalleşme süreci başladı. Kapanma döneminde online hizmet veren galericiler kademeli normalleşme ile beraber işbaşı yaptı. Hizmet vermeye başlayan galericilerde durgunluk devam ederken talebin olmaması dikkat çekiyor. Kapanma süreci boyunca online hizmet vermeye çalıştıklarını belirten galericiler piyasanın durgun olduğunu ancak faiz oranlarının düşmesiyle birlikte canlılık beklediklerini söylüyor.
Pandemiden sonra ilk günümüz bugün. Yani piyasaları belirleyecek olan şu an ilk yirmi günlük piyasa. Bugünden başlayacak olursa gerçekten piyasadan ümitliyiz. Bir hareket bekliyoruz piyasalardan. Şu an talep var mı derken gerçekten şu an talep yok.
Yani bu kapanma sürecinde bir şey yapamadık, iş yapamadık. Ee, evlerimizde online olarak işleri takip etmeye çalıştık ama halkımız maalesef online alışverişe de çok alışık değil. Yani bizzat gelip aracı görüp, e, dokunup, bakarak almak istiyor. O yüzden çok fazla bir şey yapamadık yani. Durgun geçti bizim için. Yaklaşık e, yirmi gündür e, araç piyasasında hiçbir hareket yok. E, dolan, kapanmadan dolayı e, açtık şimdi kısmen. E, öncesinde almak isteyen kredi başvuruları olan insanlar vardı. Onlarda biraz hareket var ama e, henüz bir şey göremedik yani.